Merhaba, umarım iyisindir. Bugünkü videoda vize görüşmesinden sonra e, bana sıkça sorulan bazı sorular vardı. Onları yanıtlamak istiyorum. Ayrıca bazı e, öğrendiğim püf noktalar, işte gidişat, süreçle ilgili daha detay bilgiler var. Bunları sizinle paylaşmak istiyorum bu videoda. Not olarak e, videoya başlamadan önce benim vize türümün kırk bir F olduğunu hatırlatmak istiyorum size. Ee, belki buna göre bazı revizeler e, fazladır, eksiktir. Buna göre e, ek araştırmanızı yapmayı e, ihmal etmeyin arkadaşlar. Çünkü e, tamamen benim yaptığımın komple aynısını yapınca size hiçbir şey garantilemiyorum. E, ben bir vize danışmanı değilim. Tek amacım size yardım etmek. Kesinlikle kafanızı karıştırmaya çalışmıyorum. Ben her işini garantiye alan ve e, olabildiğince yani e, kesin sonuç almak için e, keşke ya da acaba gibi şeyler dememek e, üzere <laughs> uğraşan biriyim. E, kısaca bu hatırlatmayı yaptığıma göre videoya geçebiliriz. Öncelikle size sürecin nasıl işleyeceğine dair böyle bir ön bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu sürece dair bu kadar ayrıntı bilgileri e, daha yeni öğrendim diyebilirim. Son bir haftadır falan öğrendim. E, bu videoyu çektiğim an itibariyle benim başvurumu e, İDATA'ya teslim edeli iki hafta olmuş oldu. E, ben de bekleyişteyim. Ve bugün e, aldığım ekstra bir haber var. E, bu haber biraz nötr bir haber. Ama yani moral bozmaya gerek yoktur diye ümit ediyorum. Çünkü eksiksiz belgeyle e, başvurmuştum ben. E, ve genellikle eksik belge olsaydı çoktan benimle iletişime geçerlerdi zaten. Çünkü çoğu insanla e, en geç işte on gün içerisinde iletişime geçildiğini e, gördüm forumlarda. Bunu e, söyledikten sonra şimdi e, önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Diyelim kırk bir F vizesine başvurdunuz. İşte gününüz geldi. İDATA'ya veya konsolosluğa gittiniz. Genellikle artık kırk bir F'in İDATA'dan ilerlediğini e, görüyorum forumda. E, aynı zamanda forumun linkini aşağıya bırakacağım faydalanmanız için. Benim gerçekten çok çok faydalandığım bir forum oldu bu. E, kesinlikle göz atmanızı tavsiye ederim. Bunu özellikle tek tek yorumlarda yazıyorum. E, bu foruma göz atabilirsiniz, şundan bakabilirsiniz gibi. Hatta e, kendiniz yorum da yazabilirsiniz, işte soru da sorabilirsiniz. Ki ben de e, özellikle başvurumu teslim ettikten sonra, belgelerimi teslim ettikten sonra ben de yorum yazmaya, ben de bir şeyler paylaşmaya başladım.
E, kesinlikle buraya yazmaktan çekinmeyin. Tabii e, forumun belirli başlı kuralları var. Onlara da dikkat etmeyi unutmayın ama kesinlikle yazın. E, aklınızda soru işareti kalmasın. Tabii ki ben size olabildiğince detay şeylerden bahsedeceğim şimdi. E, ama e, yani orayı da bir değerlendirin derim. Şimdi şöyle bir şey. kırk bir F vizesine gittiniz, e, belgelerinizi teslim ettiniz diyelim. Daha sonraki süreçte size bir e, başvuru takip numarası veriliyor ama bu e, numara çok fazla e, güncellemenin olduğu bir şey sunmuyormuş size. Takip, e, yani kargo takibi gibi bir şey değil bu aslında. Yani e, başından e, sonuna kadar belirli bir ilerleme olacak bu e, da yazı olarak ama tam anlamıyla e, böyle şu an şuraya gitti, buraya gitti gibi belgeleriniz gibi bir güncelleme olmayabilir. Onu da önden size söyleyeyim. Daha sonra İDATA e, konsolosluğa iletiyor dosyanızı. Kendisi e, belirli bir sıralamayla bir dosya oluşturuyor. Ve işte e, öncelikle e, bu belgelerinizin e, konsolosluk tarafından incelenmesi var. E, o kendi ne kadar inceleyeceği ona kalmış. Benim şu an hala belgelerim inceleniyor e, olduğu çıkarımını yapıyorum. Çünkü daha bir sonraki adım dijital iletimi yapılmamış. E, yaban, gideceğiniz şehrin e, Yabancılar İdaresi'ne e, belgeleriniz taranıp dijital olarak iletiliyor ilk önce. Ve pasaportunuz hiçbir zaman aslında e, o başvurduğunuz yerin konsolosluğundan çıkmıyor. Örneğin benim pasaportum İstanbul Konsolosluğundan çıkmayacak. Bu şekilde. Çünkü oradan onay geldiğinde e, konsolosluk tam anlamıyla başvuru şeyini e, bitirmek için e, vizenizi pasaporta basacak ve e, bu aşama içinde tekrar git gel gibi bir şey yok. Pasaportunuzun gidip gelmesi gibi bir şey yok. E, ondan sonra e, dosyanız işte çeşitli işlemler vesaire bir şeyler oluyor. Tam olarak bürokratik olarak orada ne yapıldığını tabii ki ben de bilmiyorum. E, sizin gibi. E, ve bir karar e, bildiriyor Yabancılar Dairesi konsolosluğa. Ondan sonra basılıyor. Peki şöyle bir şey de olabilir. Belgeleriniz fiziksel olarak da iletilebilir. Sadece dijital iletimden sonra da vizesinin basıldığını düşündüğüm bazı başvurular var. Mesela sekiz gün içerisinde sonuçlanmış başvurular var. Ee, şimdi mantıken sekiz gün içerisinde konsolosluk İDATA'dan konsolosluğa başvurunun e, iletilmesi, sonra bu e, konsolosluğun incelemesi, sonrasında işte Yabancılar Dairesi'ne dijital olarak iletilmesi hem de fiziksel iletilmesi bence mümkün değil. Ve e, forumda da görürsünüz e, bu muhabbeti e, böyle bazı kısımlarında forumun.
Bazen e, fiziksel olarak iletilmediğini düşünüyorum bazı insanların başvurularının. E, direkt olarak dijital e, iletime e, yani okey diyen e, yabancılar daireleri olduğunu düşünüyorum. E, ve işte en önemli şey burada e, size şunu söylemeliyim ki sessizlik süresi diye bir süre var. üç hafta iki gün bu süre. E, bu süre ne zaman başlıyor? Size söyleyeyim. Birazcık e, üzücü bir şey aslında. <laughs> Bu süre dijital olarak e, belgeleriniz konsolosluktan o gideceğiniz şehrin yabancılar dairesine iletildiğinde başlıyor. Yani örneğin ben Münih'e gideceğim. Münih Yabancılar Dairesi'ne gitmeden benim sessizlik sürem başlamıyor. Peki sessizlik süresinin sonuna gelindiğinde ve hala Yabancılar Dairesi'ndeyse başvurunuz, işte belgeleriniz dijital olarak iletildikten sonra e, otomatikman vizeniz onaylanıyor ve konsolosluğa yetki geri dönüyor. Ve konsolosluk da onaylarsa e, vizeniz basılıyor. Şimdi e, bu noktada en önemli nokta ki benim de şu an muzdarip olduğum durum, konsolosluğun belgemi, e, dosyalarımı, işte e, bir şeylerimi şeye göndermemiş olması, Münih'e göndermemiş olması. Bu yüzden benim sessizlik sürem henüz başlamadı. Ama e, şu bu da demek değildir ki üç hafta iki gün boyunca ek bir bekleme süreniz var. Böyle bir şey genellikle yok çünkü e, benim gördüğüm örneklerde siz de tekrar tekrar göreceksiniz. E, genellikle bu süreyi kırk bir F vizesi için konuşuyorum. E, doldurmadan Yabancılar Dairesi onaylıyor ya da bir geri dönüt veriyor eksik e, bir şey varsa falan. Ama genellikle eksik evrak olayını e, konsolosluk hallediyor öncesinde sizinle iletişime geçerek. Ondan sonra eksik evraklarınız tamamlandıktan sonra e, Yabancılar Dairesi'ne aktarılıyor, işte iletiliyor e, belgeleriniz. Bu bence çok önemli bir şey çünkü e, ben tam olarak e, ne zaman gelebileceğini e, hesaplamaya çalışıyorum işte vizemin. Buna göre aslında siz de seyahat planınızı ona göre ayarlayacaksınız. İşte bazıları için kalacak yerin kirasını ödeme durumu vardır. E, önden bir şey ödemedim açıkçası e, ve çok güvenli olduğunu düşünmüyorum. O yüzden e, böyle bir ihtimalim yok ama buna da dikkat edin. E, not olarak ek bunu da söylemiş olayım.
Böyle aynı zamanda vizenin gelmesi demek e, yani zihnen de rahatlamayı sağlayan bir şey. E, o yüzden aşağı yukarı bir hesap yapabilmeniz için e, bu akışı anlamanızı istedim. Peki. Şimdi e, dijital iletim yapılıp yapılmadığını nereden anlıyorsunuz? Bu İDATA'nın o web sitesinden çıkmıyor. E, aşağıya yazacağım bir mail adresi var. E, B V A diye bir kurum var. Şu an tam açılımını e, şu an tam olarak bilmiyorum. Ama e, bakarsınız Google'dan. Aynı zamanda ben de yazarım açıklamaya. E, ve oraya Almanca e, ChatGPT'den ya da işte forumdaki bazı işte template'lerden falan faydalanabilirsiniz, şablonlardan faydalanabilirsiniz ama buraya Almanca yazmalısınız. Kendi yazdığım e, mailin e, taslağını da ben ekleyeceğim ama bu demek değildir ki en doğru format budur. Kesinlikle e, kendinize bir şeyler ekleyin, çıkarın. E, ama burada atacağınız mailde e, özellikle ne zaman iletildiğini öğrenmek istiyorsunuz. Sizin pasaport numaranız çok önemli. Şimdi pasaport numaranızı yazmadığınız ve işte ne zaman başvurunuzu verdiğinizi eklemediğiniz bir mail atmayın. Ve pasaportunuzun numarasını bir yere not alın. Her zaman bu numaraya ulaşabilir olun. Ya da ezbere biliyorsunuz, ezberinizden yazın gibi. E, mail atacaksınız. Ama burası işte e, genellikle cuma günleri yanıt veriyor. Ve cuma günleri mesai bitimine yakın yanıt veriyor. E, bunu önden söyleyeyim. Bekleyebilirsiniz de, daha geç de yanıt verebilirler. O birazcık şansınıza bağlı. Ama e, özellikle perşembe veya cuma yazın. Cuma günü yanıt veriyorlar. E, bu da bir ayrı püf noktaydı. Bu bilgiler e, bence en azından zihnen sizi rahatlatacaktır. Tamam, belki bir aşama değil ama e, önemli olduğunu düşünüyorum. Ve e, keşke daha önceden bilseydim bunları. E, ona göre daha önceden gün alırdım falan. Hazırlık yapardım. Kabulüm gelmeden gibi düşündüm. Bana sıkça sorulan sorulardan e, biri, yeşil pasaport ile vizeye başvursam olur mu? Şimdi bu sorunun yanıtı açıkçası e, tam olarak ben de bilmediğim için şöyle bir çıkarımda bulunabiliyorum. E, özellikle pasaportunuzu değiştirmeniz gerektiği yaşa geldiğinizde, örneğin işte yirmi beş yaştan sonrası diye biliyorum. O yaşa geldiğinizde sizin pasaportunuz değiştiğinde pasaport numaranız da değişiyor. Ve e, yani o pasaport numaranızla Değişen pasaport numaranızla oturum izni almaya gitmeniz gerekiyor. Ulusal vize olduğu için bu. E, o aşamada belirli bir e, şey yaşayabilirsiniz. Yani ek e, adım izlemeniz gerekebilir. Birkaç adım fazla e, uğraşırsınız gibi düşünebiliriz bunu. E, bunun olmaması için benim tavsiyem size en az e, üç yıllık ve üzeri pasaport çıkartmanız. Çünkü e, oturum iznini e, uzatacaksınız da ve tekrar tekrar böyle e, farklı pasaportlara e, ihtiyaç duymanız yani çok rahat olmaz sizin için diye düşünüyorum. Bu benim bir e, tavsiyem sadece. E, yeşil pasaport sahibi de değilim. Ama e, ben sizin yerinizde olsam bu şekilde yapardım. Bunu da söylemek istedim. Not olarak şunu söylemek istiyorum. Almanya'ya gittiğimde e, bloke hesabımla birlikte e, N yirmi altı bankasını kullanmayı istiyorum. E, bana gelen öneriler o şekildeydi. İki tane e, arkadaşım bana N yirmi altıyı önerdi. E, bu neden söylüyorum? Çünkü e, ilerleyen aşamalarda e, vizem geldiğinde kesinlikle e, ilk yapacağım işlerden biri banka hesabı açmak olacak. Bloke hesabımdan aylık e, parayı çekebilmek için. E, bunu söylemek istiyorum. Böyle bir şey var. E, vize, vize görüşmesine gittiğinizde eksik belgeyle gidebilirsiniz. Yani bunun üzerine çok okuma yaptım ve insanların genellikle bloke hesapsız bile vize görüşmesine gittiğini gördüm. Ama size belirli bir e, müddet tanınıyor ve bu süre içerisinde eksik belgenizi tamamlanma, tamamlamanız isteniyor. Ee, örnek verecek olursam dil sertifikanıza, sınavınıza girmişsinizdir ama e, çıktısı yetişmemiştir. Veya işte bloke hesap yetişmemiştir. Bu da olabilir. Ya da meblağ olarak dokuz yüz otuz dörtten yatırmışsınızdır ama dokuz yüz doksan ikiye güncellendi o e, meblağ, aylık euro. E, onu güncellemeniz istenir sizden. Ya da bir kağıt imzalarsınız. O da oturumda oturum izni almaya giderken bunu güncelle gibi onu e, verirsiniz. Bu iki ihtimal var bu konuda. Ama benim size tavsiyem oturum izni almadan önce kesinlikle dokuz yüz doksan ikiden yatırın ya da görüşmeye gidecekseniz dokuz yüz doksan ikiden yatırın, rahat edin. Ee, yani o önemli bir şey bence. Sonuçta orada uğraşmak istemezsiniz Almanya'ya gittiğinizde. Sık sık sorulan ve aslında bir önceki videolarda da yanıt verdiğim e, başvuru için e, Yani randevu talebi oluşturduğumda İDATA'nın web sitesinden e, gün olarak on beş Haziran'dı. Bana randevu e, atanma tarihi yirmi altı Haziran'dı. O da iki Ağustos'a atandı. Bunu tekrar tekrar söylüyorum çünkü bu videoya yani tıklayıp beni ilk defa görenler de vardır aranızda belki. Ee, önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Bir hesap yapmak isterseniz İstanbul Gayrettepe'de bana on bir gün içerisinde atandı ve iki Ağustos'ta görüşmeme girdim. Ee, bu bir e, dipnot olarak aklınızda bulunsun. Ee, İstanbul için atama süreleri daha hızlı oluyor genellikle kırk bir F'te. Ama e, maalesef ki yaşayıp gördüm. E, İstanbul'a kıyasla Ankara başvuruları daha hızlı işliyor kırk bir F'in. Ee, örneğin bir Ağustos'ta başvurusunu teslim eden bir arkadaşın vize sonucunun dün geldiğini e, forumda okudum Ankara özelinde. Biraz şaşırdım çünkü yani benim de eksik evrağım yoktu mesela. İşlenmemesi için sebep neydi acaba ya da işte daha mı yoğun İstanbul gibi, yani bilmiyorum açıkçası, e, ben de yaşayıp göreceğim. E, bunu not olarak söyleyeyim istedim. Yani Ankara'dan randevu alabiliyorsanız, atandıysa ve yakın tarihteyse şanslısınız. Vizeniz büyük ihtimalle belki de benimkinden hızlı da çıkabilir. Ee, özellikle Ağustos ayında e, görüşmeye giriyorsanız. Özellikle diploması henüz eline geçmemiş olanlar, yani basılmamış olanlar için e, geçici mezuniyet belgesi de okeydir. Onu e, çok fazla denk geldiğim için söylemek istiyorum ve sizi rahatlatmak adına söylemek istiyorum. E, çoğunlukla özellikle e, lisanstan yeni mezun olmuş insanların e, yüksek lisansa başvurduğunda e, basılmamış oluyor diploması. O yüzden bu geçici mezuniyet belgesi e, kare kodlu ise bu kare kodlu belgeyi çevirisiz genellikle e, benim denk geldiğim kadarıyla İDATA kabul ediyor. Çünkü o e, işte tam olarak o kare kodu e, ya da işte barkodu e, okutabiliyorlar e, kurumlar. O sayede e, doğrulanabilir oluyor bu belge. E, bunu da söylüyorum. Başka e, size söyleyebileceğim Ben kalacak yer kısmına diğer yazmıştım e, başvuru formunda. Bunu tekrar söylüyorum çünkü bir önceki videoda sanırım anlaşılmamış ki oysa ben diğer kısmını e, ayrıntı olarak yazdığım cümleyi de sizinle paylaştım. Bir önceki videoda e, onu kesinlikle görebilirsiniz. Ekranı durdurup o, o konudan bahsettiğim esnada e, tam olarak ne yazdığımı sizinle paylaşıyorum. Sizinle başvuru formunu nasıl doldurduğuma dair kısaca böyle bir e, özet geçeceğim. E, ilk olarak şu kısma, ilk sayfaya bakalım. E, ilk sayfada e, ilk soy isminizi yazıyorsunuz. Sonra soy isim e, değişikliğiniz vesaire olmadan önceki soy isminiz varsa onu yazıyorsunuz. E, sonra isminizi yazıyorsunuz. Şimdi doğum tarihini e, ben on yedi tire sıfır dört tire değil de işte e, slash sıfır dört slash bin dokuz yüz doksan dokuz şeklinde yazdım. Doğum yerimi e, ülke belirtmeden ilçe slash il şeklinde yazdım. Doğduğunuz ülkeyi yazacaksınız. Bu arada e, özellikle Almanca'da e, büyük e, i yok. Evet, doğru söyledim. Büyük i yok. E, ve bunların hepsini büyük harfle yazın arkadaşlar. Önceden söyleyeyim, bunu bir öne bir not olarak tekrar eklerim. E, büyük harflerle yazın. Bir önceki videoda da e, söylemiştim. Büyük harflerle yazdığımı, mavi kalem kullandığımı söylemiştim. E, vatandaşlığınızı yazın. Yine büyük harflerle. Ve medeni durumunuz kısmına e, medeni durumunuzu yazdıktan sonra heh, e, Art des Reisedokuments kısmı var. Orada Reisepass, passport, pasaport kısmını e, işaretleyin. Yani sizinki böyleyse. Benimki böyleydi. Onun aşağısına e, seyahat belgesinin numarası kısmı var. Oraya e, pasaport numaranızı yazıyorsunuz. Altına veriliş tarihi, geçerlilik tarihi ve veren makamı yazıyorsunuz. Şimdi e, veren makam kısmına ben e, hem işte Şişli'den aldım hem de işte Republik Türkiye yazdım. Siz de belki böyle yazmak istersiniz. Onun altında ikamet belgesi veya eşdeğer belge no kısmını boş bıraktım. Geçerlilik tarihi kısmını da boş bıraktım. Ardından güncel adres ve iletişim bilgilerimi yazdım.
Ve daha önce e, bir sonraki sayfaya geçtiğimde e, geçmişte hiç Almanya Federal Cumhuriyeti'nde bulundunuz mu? beş numara burası. E, ben hayır dedim. Benim için hayırdı ama sizin için evetse şöyle bir şey var. Genellikle buna denk geldim o günde e, şey belge teslimine gittiğimde. Şimdi e, önceki pasaportlarınızda bu e, işte tarihleri yazıyorsanız önceki pasaportlarınızı götürmenizi ben size tavsiye ederim. E, kesinlikle böyle bir e, zorunluluk olduğunu söylemiyorum. Ve buradaki e, tarihleri not alabilirsiniz. Ardından şimdi Almanya Federal Cumhuriyeti'ne kalmayı planladığınız yer. Ben burada yer bulmama rağmen e, kira sözleşmesi yapmamak için e, en sonda olan kısım Sonstiges, e, bitte erläutern, yani diğer, lütfen açıklayınız işaretledim. Ardından buraya yazdığım şeyi de e, bir önceki videoda e, paylaşmıştım sizinle. O videoya geri dönüp bakabilirsiniz. Ama kalmayı planladığınız yer kısmına kesinlikle gideceğiniz şehrin kodunu ve şehrin ismini yazmanızı tavsiye ederim. Başka bir şehirde yaşamayacağınızın aslında şeyini veriyorsunuz burada. Ee, ardından Almanya Federal Cumhuriyeti dışındaki ikametiniz devam edecek mi? Ben kısma hayır dedim. Ee, size de hayır demenizi tavsiye ederim. Çünkü oturum alıyorsunuz. İşte zaten e, orada gidip ikametinizi Türkiye'den taşıyorsunuz falan. O tarz aşamaları e, yaşayacağınız için buraya neden evet diyesiniz ki? Yani saçma olur. Ama bunun vize e, şeyinizi, gidişatınızı ekleyeceğini, etkileyeceğini de düşünmüyorum. E, sadece bu benim yaptığım hayır e, şekliydi. Sizinle birlikte aile fertlerinize gidecek mi? Hayır. E, ve bu aslında bu sekiz numara e, tüm vize gidişatınızı değiştirebilecek bir şey. Aile birleşimi vesaire gibi şeyler için bu tarz e, opsiyonları e, kullanıyorlar. Buna evet diyorlar ve ondan sonraki belge düzenleme sürecini yaşıyor insanlar genellikle. Peki, e, Almanya Federal Cumhuriyeti'ne gidiş amacınız. Burada e, hem dil kursu e, görüp ondan sonra eğitime başlayacaksanız e, Sprachkurs ve e, Studium'u ikisini de işaretlemeniz gerekiyor. Peki yalnızca öğrenimse Studium, öğrenim işaretleyip geçebilirsiniz.
Çalışma ise hangi işte çalışmayı planlıyorsunuz? Şimdi bu e, kısma girmiyorum. Bu bir e, şey kırk bir F öneri videosu olsun istiyorum. E, bunu ben boş bıraktım. E, altında Almanya'da on iki aydan fazla kalmayı düşünmüyorum. Hayır, düşünüyorum. E, buna yönelik de aslında e, şey var, kabul belgem var. E, bu yüzden burayı e, işaretlemedim. Bu kutucuğu da boş bıraktım. Peki referans kısmına nereye yazıyoruz? E, kabul aldığımız okula yazıyoruz ve adresini yazıyoruz. Mailini de e, yazabilirsiniz kesinlikle. E, en sıkça e, erişilebilir ya da işte en hızlı yanıt geldiğini düşündüğünüz okul mailini, e, çünkü iletişime geçmişsinizdir muhakkak e, önceden, okul mailini buraya yazabilirsiniz. Ardından on bir numaraya geçtiğimde e, eğitimini aldığınız ve icra ettiğiniz meslek. Şimdi diplomanızda ne yazıyorsa onun meslek halini yazın. Ben şehir ve bölge planlama bölümünden mezunum. Stadt und Regionalplanung yazdım buraya direkt olarak. Sizin de böyle yazmanızı tavsiye ederim. Ardından en çok sorulan nokta bana, e, bunu sizinle paylaşıyorum ve ben de aslında biraz deneysel ve forumdan okuduğum e, sıkıntı çıkmayan biçimiyle yazdım. Hatta bu kağıdı benim çıktı şeklinde e, doldurmamın, işte yani elle doldurmamın e, en büyük sebebi e, burayı boş bırakabilmekti. Yani benim dönüş tarihim boş. Özellikle böyle yaptım ve e, forumda bununla ilgili sıkıntı çıkmadığını gördüğüm için. bir Eylül iki bin yirmi dört yazdım. sıfır bir September iki bin yirmi dört işte Almancası. E, bunlar hala e, şey diyebilirim. Büyük harflerle yazdığımı söyleyebilirim. E, on üç numara işte geçiminizi nasıl sağlayacaksınız? Geçimim e, bloke hesap e, ile sağlanacaktır gibi bir şey yazdım buraya. E, bunları işte dilerseniz tekrar açıklama kısmına yazabilirim. Yorumlara yazmanız yeterli. Bir önceki videoda hatırlamıyorsunuz diye e, tekrar hatırlatabilirim. En önemli noktalardan birisi e, eksik belgeye girer hatta. Almanya Federal Cumhuriyeti için geçerli bir sağlık sigortanız var mı? Evet. Buna hazırlıklı olun arkadaşlar. Evet diyebilin buna. E, o gün vize e, şey için İ D A T'ya belgelerinizi teslim ettiğinizde sigortanız elinizin altında bulunsun. Sabıkanız var mı? Benim yanıtım hayırdı. Ee, Vize talebiniz hiç reddedildi mi ya da sınır dışı edildiniz mi? Benim hayırdı. Hastalık şüpheniz varsa yazın diyor. Hayırdı. Ardından işte e, konumumu ve tarihi yazıp imzaladım. E, aynı zamanda bir diğer sayfayı da imzaladım. Ve bu bu kadardı arkadaşlar. Yani evet, sıkıntılı bir süreç e, ve işte tamamen kendi sürecinizde paralel işleyen birini görememeniz çok olası. Ama ben bu şekilde yaptım. Umarım size yardımcı oluyordur bu e, videolar. Çünkü tek amacım yardımcı olmak. Tekrar tekrar bunu söylüyorum ama e, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.